Bizim sahamız yok ki.
Nasıl yok? Ee, nerede antrenman yapacağız biz?
Ulan antrenman yapmak için illa top sahası mı olması lazım? Aha o yokuşları çıktık mı sana antrenman.
Hem de asfaltsız yol.
Bak adam bir terik bir kemik kaldı.
Sabah da benim koyunları güdersin.
Ne koyunu kardeşim? Buranın kulüp başkanı nerede ya?
Aa burada başkan. Topçumuz bir şey diyor.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Siz kimsiniz pardon?
Ben kulüp başkanı Okşan Genç.
Başkanım beni nereden nereye getirdiniz ya?
Diğer takımlarda kaç gol attın abi?
Gol mü?
Hiç mi gol yok? Bari bir asist.
Ya bunlarda da saha yok. Futbolun bütün terimlerini biliyorlar. Sorarsın sanki küçüklükten beri top oynuyorlar burada.
He oynuyoruz yıllardır aha burada.
He ya bak kardeş bunda futbolcu kumaşı yok. Baksana. Sen ne anlatıyorsun ya? Şu göbeğine bak ya, ne futbolcusu ya.
Ya onu bunu boş ver de. Ben nerede antrenman yapacağım?
Gel gel. Gel sana göstereyim. Başkan sen de gel. Gel.
Ee top nerede?
E, top. E, top nerede başkan?
Top yok, yapın bir tane.
İrfan koş hallet gel.
Tamam abi.
Dur ben de geliyorum.
E, hocam bir iki hareket göstersin ya.
Ulan durduk yere teknik direktör mü olduk? Aha burada adam.
Ulan ben menajerim, hoca mıyım?
Sen bir iki hareket göster yapsın.